Merhaba, ben Doktor Gül Kulan, fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanıyım. Biliyorsunuz biz fizik tedavi hekimleri olarak kas iskelet sistemi ağrılarıyla uğraşıyoruz. Ağrınız oldu, ilk önce bize başvuruyorsunuz. Biz sizi bütüncül olarak değerlendiriyoruz. Ağrının kökenine inip tanısını koyuyoruz, tedavisini planlıyoruz ve diğer bölümlerle entegre çalışıyoruz. Peki rehabilitasyon deyince neyi kastediyoruz? Bir kaza, ameliyat veya hastalık sonrası herhangi bir işlevinizi kaybettiniz. Biz o işlevi yerine koymayı amaçlıyoruz. Erken rehabilitasyonla hastayı günlük yaşam aktivitelerinde bağımsız yapmak, psikososyal yönden güçlendirmek ve en erken zamanda işe dönmesini amaçlıyoruz. O yüzden de onkolojiden geriatriye, beyin cerrahisinden ortopediye, bütün hastalara en erken dönemde hayatın içinde olmaları için destekliyoruz. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.